Uyuyan Güzel. Bir varmış bir yokmuş. Mutlu insanların yaşadığı bir ülke varmış. Bu ülkenin kral ve kraliçesinin tek bir dilekleri varmış. Bir çocukları olmasını çok isterlermiş. Kral ve kraliçe çok iyi insanlarmış. Bu yüzden dileklerinin bir gün gerçek olacağını biliyorlarmış. Bir gün kral ve kraliçenin dileği gerçekleşmiş. Bir kızları olmuş. Minik prensese Gün Işığı ismini vermişler. Kral ve kraliçe sevinçlerini paylaşmak için bir şölen düzenlemeye karar vermişler. Şenliklerle Gün Işığı'nın doğumu kutlanacakmış. Herkes davetliymiş. Gizemli ormanda yaşayan periler bile. Fakat kral ve kraliçe bir hata yapmış. Davet etmeyi unuttukları bir peri kalmış. Ülkenin dört bir yanından gelen halk, komşu ülkelerin kralları ve kraliçeleri hediyelerini ve iyi dileklerini sunmuşlar gün ışığına. Ve sonunda sıra on iki periye gelmiş. Periler gün ışığına eşsiz armağanlar sunmuşlar. Peri çubuklarıyla birer birer yeryüzünde istenebilecek ne varsa armağan etmişler. Sadece üç peri kalmış armağanlarını vermeyen. Onlar da sırasıyla hediyelerini vermeye başlamışlar.
Hediyem sana küçük prenses. Dünyanın güzelliği senin olsun. Küçük prenses, benim hediyem mutluluk olacak. Hayatın boyunca hiç üzülme, hep mutlu ol.
Son peri tam hediyesini verecekmiş ki beklenmedik bir şey olmuş. Tüm salonu yeşil bir duman kaplamış. Yeşil duman dağıldığındaysa kara peri ortaya çıkmış. Kral bu güzel töreni bozan periye kim olduğunu sormuş. Diğer periler onu hemen tanımışlar tabii. Gelen kötü kalpli kara periymiş.
Görüyorum ki herkes davet edilmiş. Tüm halkınız, arkadaşlarınız, krallar, kraliçeler ve periler. Ama ben davet edilmedim ne yazık ki.
Kral bu nezaketsizlikleri için özür dilemiş.
Ben de size karşı nezaketimi göstereceğim. Eşsiz hediyemden mahrum etmeyeceğim sizi.
Dünyalar güzeli prenses mutluluk içinde büyüyecek. Herkes onu sevecek ve ona hayran olacak. Ama on altıncı doğum günü geldiğinde güneş batmadan önce eline bir dikiş iğnesi batacak ve ölecek.
Yakalayın şu canavarı diye haykırmış kral. Ama kara peri kahkahalar atarak ortadan kaybolmuş. Henüz hediyesini vermemiş olan son peri hemen atılmış ortaya. Kara peri kadar güçlü bir peri değilmiş ama bu kötü laneti biraz olsun hafifletecek bir dilek dilemiş.
Sevgili prenses, kötü kalpli kara perinin lanetiyle batacaksa eline o iğne, sakın ölme. Uyu sadece ve bir aşk öpücüğüyle tekrar uyan.
Kral, sevgili prensesin başına gelecek felakete engel olmak için ülkede ne kadar iğne, çıkrık, dikiş tezgahı varsa yasaklamış. Hepsini şatonun avlusuna toplamış ve yaktırmış. Prenses Gün Işığı on iki perinin hediyesiyle herkesin sevdiği, nazik, iyi kalpli bir çocuk olarak büyümüş. Kral babası üç periyi Gün Işığı'yla ilgilenmekle görevlendirmiş. Gün Işığı üç peri dışında hiçbir yabancıyla görüştürülmemiş. Üç peri için oldukça zorlu bir görev olmuş onunla ilgilenmek. Gün Işığı perilerin koruması altında büyüyüp çok güzel bir genç kız olmuş. Sonunda Prenses Gün Işığı'nın on altıncı yaş günü gelip çatmış. Kara perinin lanetinin gerçekleşmesi için gün batımına kadar zaman varmış. Kral ve kraliçe ellerinden gelen tüm önlemleri almışlar. Fakat yine de lanetin gerçekleşmesinden korkuyorlarmış. Güzel prensesi kötü lanetten korumak için gün batımına kadar bir odaya kapatmışlar. Aurora hiç de memnun değilmiş bu durumdan. Tam bu sırada duvarda bir kapı belirivermiş. Daha önce hiç görmediği bu kapının büyüsüne kapılmış Aurora. Tuhaf tıkırtılar geliyormuş kapının arkasından. Başına geleceklerden habersiz kapıdan içeri girmiş. Odada arkası dönük bir kadın dikiş dikiyormuş. Gün ışığı büyülenmiş bir şekilde dikiş makinesine doğru yürümüş. Kara perinin büyüsüne kapılan gün ışığı elini iğneye uzatmış ve o anda olanlar olmuş. İğneye dokunmasıyla birlikte derin bir uykuya dalmış.
Kara perinin laneti gün ışığının on altıncı doğum gününde güneş batarken gerçekleşmiş. Prensese en güzel giysilerini giydirip çiçeklerle dolu bir yatağa yatırmışlar. Böylece gün ışığının uyuyan güzel olarak anılacağı günler başlamış. Kral ve kraliçe bu derin üzüntüye engel olabilmek için şatodaki herkesi prenses uyanıncaya kadar uyutmaya karar vermişler. Aradan tam yüz yıl geçmiş. Bir gün yakışıklı bir prens sarayın yakınından geçiyormuş. Uzaklarda dikenli çalılarla, sarmaşıklarla kaplı bir saray görmüş. Adamları bu sarayla ve uyuyan güzelle ilgili duydukları hikayeyi anlatmışlar. Prens çok heyecanlanmış. Saraya girmeye karar vermiş. Çalılar hem çok fazlaymış hem de üstünden geçilemeyecek kadar dikenliymiş. Bakmış olacak gibi değil. Çekmiş kılıcını ve yolunu açmak için çalıları kesmeye başlamış. Çalıları keserek sarayın kapısına gelmiş. Kapıda yerde uyuyan iki nöbetçi görmüş. Kapıyı açmış ve gördükleri karşısında hayrete düşmüş. Her yerde kıpırdamadan yatan insanlar varmış. Sarayın içinde dolaşmaya başlamış. Derken kralın odasına gelmiş. Kral ve kraliçe de koltuklarında uyuyorlarmış. Sonra kapısı yarım açık bir oda görmüş ve odaya girmiş. Burası prensesin odasıymış. Prenses çok güzel bir yatakta çiçekler içinde uyuyormuş. Prens yatağa yaklaşmış, güzeller güzeli prensese bakmış ve kulağına fısıldamış.
Uyuyan güzel sensin demek. Ne kadar da güzelsin.
Demiş prens ve dayanamayıp prensesin alnına bir öpücük kondurmuş. Prenses o anda gözlerini açmış. Karşısında ona bakan yakışıklı prensi görmüş. Onun uyanmasıyla birlikte sarayda uyuyan herkes yüzyıllık uykusundan uyanmış. Kral ve kraliçe de neler olup bittiğini anlamak için hemen prensesin odasına koşmuşlar. Kızlarının uyandığını görünce mutluluktan havalara uçmuşlar. Prens uyuyan güzele evlenme teklif etmiş. Prenses de prense gülümsemiş ve teklifi kabul etmiş. Kral da kızını ve ülkesini kurtaran prense izin vermiş tabii. O güne kadar görülmemiş muhteşem bir düğün yapılmış. Prens ve prenses sonsuza kadar çok mutlu yaşamışlar.